Adı ne senin?
Cemal.
Cemal, her maça geliyor musun böyle?
Aa, aa. Urfa, Urfa şey, Urfa, maç, maç Urfa'da oldu da her, her maçta burada yap.
Zor olmuyor mu? Zor olmuyor mu böyle?
O ne yapayım?
Urfaspor için mi her şey?
Aa, Urfa, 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 Urfa maçı can feda.
Kaç yaşındasın?
kırk iki. kırk iki yaşındayım.
Kaç yıldan beri Urfaspor maçına gidip geliyorsun?
Vallahi, vallahi bu, bu arabayı aa, aldığımdan beri, aldığımdan beri almışım. Geliyorum.
Urfaspor şampiyon olacak mı sizce?
E, e, inşallah Allah, Allah'ın izniyle şampiyon olacağız.
Urfaspor bu maçı kazandı, şampiyon olacak mı?
İnşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah Allah.
Şampiyon olunca ne hissedeceksin Urfaspor?
Vallahi. Aa, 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 şey.
Dünyalar sizin olacak.
Aa, dünyada benim olacak.
Oldu. Ha, salla bayrağını salla hadi.
Ben, bu benim olsun.
Yok, o benim değil baş. Ulan.